Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün karpuz kek yapıyorum. Gerçekten ben ıspanaklı keklerin her çeşidini çok seviyorum. Şimdi 200 gram yaklaşık ya da 9-10 yaprak diyelim. Ispanak yapraklarımı iyice yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Temizledim. Şimdi kabıma aldım. Geçireceğim bunu rondodan. Daha sonra yumurta ile şekerimizi çırpacağız. 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağım var. 1,5 su bardağından çok az eksik, bir parmak kadar eksik unum var. Kabartma tozu ve vanilya. İlk önce arkadaşlar ben sıvı yağım ile ıspanak yapraklarını robottan geçireceğim. Kek kalıbımızı tereyağı ya da margarinle arkadaşlar yağladıktan sonra hazırladığımız kek harcımızı içerisine boşaltalım. Önceden ısıttığımız fırında arkadaşlar 170 derecede yaklaşık 20 dakika pişirelim ve kürdan yardımı ile kontrol edelim. Şimdi kremasını yapmaya başlayalım. Kek pişene kadar arkadaşlar 2 su bardağı sütü tencereme aldım. 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, vanilya, 1 çay bardağı toz şekeri iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alıp pişirelim ve piştikten sonra arkadaşlar 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. Muhallebimizi içerisindeki kremamızı iyice pişirdikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Ve iyice karıştıralım. Eriyene kadar karıştıralım. Gördüğünüz gibi kremamız o kadar güzel oldu ki ipek gibi vallahi akıyor. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Kekimiz soğuduktan sonra kalıbından çıkarıp bunu üzerine dökeceğiz. Kekimiz soğuduktan sonra şu şekilde kalıplarımıza vuralım. Çıktı kekimiz. Kremamızı ortaya gelecek şekilde dökelim.
Karpuz kekimizin sosunu hazırlamaya başlayalım. 1 su bardağı vişne suyunu tencereme aldım. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da nişastayı ekleyelim. Pişirmeye başlayalım. Sosumuz pişti. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve iyice karıştıralım. Hazırladığımız sosumuzu soğumuş olan kekimizin üzerine dökelim. Karpuzlu kekimiz hazır. Şimdi ben bunu buzdolabında bekleteceğim. Yaklaşık 3 saat bekledikten sonra servis etmeye hazırdır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Sunumunu da 3 saat sonra yapacağım arkadaşlar. Onu da videonun arka kısmına resim olarak koyacağım.